Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Kıymetli kardeşlerim, talim derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü dersimiz Fil suresi. İnşallah elimizden geldiği kadar talim ve tecvidleri göstermeye çalışıyoruz. Bu surede de arkadaşlar bir tane izhar kuralımız var, bir tane ihfa var, iki tane de me'al gunne var. Bir ön hazırlık olsun diye bunları söylemiş olduk ve dersimize başlayalım. Besmele ile yine her zaman olduğu gibi başlayalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Lütfen bunu düzeltelim arkadaşlar. En önemli düzeltmemiz gereken yer Besmele arkadaşlar. Peki. Zor bir sure değil. Diğer sureler gibi bazı zorluklar var diğerlerinde. Bu şıkır şıkır akacak inşallah, göreceksiniz. Evet. Elif, lam, mim. Birbirine bağlıyoruz. E, lem, elem, te, ra. Ra'yı kalın okuyoruz. Te, ra, keyfe. Bakın çok kolay. Elem, te, ra, keyfe. Elif cüzündeyken bu çok ön, önceki derslerdeydi. Yani hani harflerden sonraki derslerde geliyordu hemen hemen. Şu okuduğumuz yer özellikle. Elem tera keyfe, elem tera keyfe. Ra'yı kalın. Elem tere değil. Elem tere değil. Elem tera. Ra kalın ya, kalın çıkartmamız lazım. Elem tera keyfe. Burada da kalın ortadaki harfimiz A. F, A, L. F, A, L. F, A, L. Elem tera keyfe feale Rabbüke. Rabbüke. B ince, Ra kalın. Ra kalın, B ince. Rabbüke bi S. Bakın. Şu B'dir. Şu. Bacağı da eliftir. Eğer arkadaşlar şu olmasaydı ne yapıyorduk? Elif'te hareke yok. Bu hareke B'nin olacaktı otomatikman. Ba diye uzatacaktık. Ama şimdi orada hem B var, hem elif var. Şu hareke B'ye ait, şu hareke de E'ye ait. Bakın şöyle göstereyim. Tamam mı? Şu hareke şu B'ye ait, şu hareke de E'ye ait. Bakın nasıl okuyoruz o zaman? B, E. B, E. E'yi de kalın olan sağa bağla. Bir S, bir S değil. Bir S kalın, tamam mı? İnceden kalına. Bir S, H, B. H da kalın. H, B. Bir S, H, B. B'yi nereye bağlıyoruz? Elif'e atlıyoruz, lama bağlıyoruz. Bil, fil, bil, fil. Okuyalım. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Bakın tek seferde geçtik.
Bu da hemen hemen aynı arkadaşlar. Elem başındaki gibi. Elem yec'al. A'yı kalın çıkaracağız. Yec'el değil. Ya da A'yı kalın çıkaracağım diye lamı e, kalınlaştırmayın. Şöyle okuyacağız. Yec'al. C kalkale harflerinden demiştik. C'yi mutlaka arkadaşlar e, patlatarak okuyun biraz. Yec, Ç'ye çevirmeden ama yeç, al olmadan yec yumuşak bir şekilde. Yec, yani aradığımız şey şu aslında. Harfin hakkını vermek. Yec, yec, al. Bütün harfler için geçerli bu söylediğimiz. Evet. Elem yec'al keydehum. Ne kadar basit. Bakın hepsi ince. Keydehum. Fi. Sonra ne geliyor? T'yi kalın olan la'ya bağlayacaksın. Nasıl? Tel. T'yi mutlaka ince okumamız lazım. Tel. Lil. Durak sonlarındaki iki esre cezime dönüyordu. Elem yec'al keydehum fi tazlil. Elem yec'al keydehum fi tazlil. Geçiyoruz. Ve er. İnce olan elifi kalın ra'ya bağlayacaksın. Peki kuralda ne demiştik? Ra harfi kalın harfti. Üstün gelirse ra diye okunur. Ötüre gelirse ru diye okunur. Esre gelirse ri demiştik. Sadece ra'ya mahsus ince e, kalın harflerde esre gelen sadece ra vardı, ince okunuyordu. Diğer dokuz tanesi kalın okunuyordu. Başka bir şey söyleyeceğim şimdi, konumuz o değil. Şurada hareke yok. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Aynı kural önceki harfin harekesi için geçerli. Ra'da üstün varsa kalın okuyordun ya. Önceki harfte üstün varsa yine kalın okuyacaksın. Esre varsa ince okuyacaksın. Yani şu ra'da hareke olmaması onun nasıl okunacağının belirsiz olması anlamına gelmiyor. Önceki harfin harekesi üstünse ra'yı kalın oku. Ötüre ise yine kalın oku. Esre ise elifin harekesi esre olsaydı mesela i koyalım buraya, hayali bir i koyalım. İr olacaktı. İr. Bakın ra'yı incelttim. İr. Şimdi burada üstün olduğu için arkadaşlar er. Bakın yine ra'yı kalın okutturdu bize. Ve er s l. Ve er s l. Anlaşıldı inşallah. Aleyhim. Durmuyorum bunun üzerinde fazla. Aleyhim tayran. Tay'ı kalın. Y'yi ince çıkartıyorsunuz. Tayran. Burada bir kural var. Ne diyorduk tecvidde? Tenvin veya sakin nundan sonra. Bakın tenvin gelmiş. Hemen bir kural geliyor. Tenvin üç taneydi. Ve sakin nundan sonra. Önceki derslere bakabilirsiniz. Tek tek saymayayım şimdi. Bir harf geliyorsa mutlaka orada tecvid kuralı vardır. Bu da izhar harflerinden bir tanesidir. İzhar şu tayran diyorsun ya, oradaki N harfini açığa çıkartmaya yarıyor elif. İzhar harfleri altı taneydi. Sonra bakacağız onlara. Nasıl okuyacağız o zaman? Tayran e.
Şimdi ihfa gelecek. Nasıl gizlediğimizi gösterecek. Çünkü orada ihfa harfi var. Beni gizle diyor. Tamam. Burada gizleme yok ama. İzhar etmek Türkçe'de de zaten anlaşılıyor. Zuhura çıkmak demek. İzhar etmek demek. Buradaki ran'daki N harfini açığa çıkartarak oku diyor bize. Tayran ebabil. B'yi uzatıyoruz. Biraz kalınlaştırıyoruz. Ebabil. Aşağıki e, asarı olan B'de herhangi bir kalınlaşma falan yok. Olduğu gibi B şeklinde uzatıyorsun. Evet, okuyalım. Ve ersele aleyhim tayran ebabil. Geçtik. Ter, erdaki gibi terde de aynı oldu arkadaşlar. Ra harfinden önceki harfin harekesine bakılır. Eğer ra'da cezim varsa. Üstünse T harfindeki hareke, bunu kalın okuyacaksın. Esre olsaydı ince okuyacaktık. Bir misal daha verelim. Tir. İnce okuttu farkındaysanız. T'deki hareke esre olduğundan dolayı. Burada üstün gelmiş T'ye. Ter. T'yi ince, Ra'yı kalın okuyacaksın. Ter, mi, him. Uzatılıyor gördüğünüz gibi. Bi, hi. Bi ince, hi'yi kalın okuyorsun arkadaşım. Bi, hi. Ca, ince harfi kalınlaştırıyorduk. Bi, hicara. Bakın ince, kalın, ince, kalın gelmiş. Görüyor musunuz? Hepsini tek tek vurgulaya vurgulaya okumak zorundasınız. Bi, hi, ca, ra. Tamam bak. İnce, kalın, ince, kalın. Bir daha okuyalım. Bi, hi, ca, ra. Evet, burada me'ale gunne kuralı var. Yine tenvin var. Arkadaşlar, tenvini gördüğünüz anda ya da sakin nunu gördüğünüz anda, dört tane bunlar. Üç tenvin bir sakin nun. Mutlaka sonrasında bir kural var. Bir tecvid kuralı var arkadaşlar. Tamam mı? Tenvini gördüğün anda bil ki şu harf bir işe yarıyor. Buradakini ben söyleyeyim. Uygulama olarak işte beş altı ders sonra inşallah göreceğiz onları. Tenvinden sonra mim gelirse şu tin diyorsun ya bak tin. Sonundaki n'yi mime çevir diyor. Şu mim. Meal gunne harfi olduğu için. Bir tane daha var göreceğiz. Nasıl okuyacağız o zaman? Ra, tin, min olarak değil de tim olarak bak. Tim. Şu tin olanı tim dedin. Neden? Bu mime dönüyor çünkü. Bu meal gunne harflerinden olduğu için arkadaşlar. Peki bakın burada bir sakin nun daha gelmiş. Hemen anlaman lazım. Sonraki harf mutlaka tecvid kurallarından bir tanesine sokuyor bunu. Bu min olarak mı okunacak yoksa ne olarak okunacak? Hemen geliyoruz bakın. İhfa harflerinden sin harfi gelmiş. Ne yapıyordu ihfa? Minin nununu genzimize gizlettiriyordu bize. Min, şu mini, şu mini gizliyorsun. Min değil de min.
Siccil, min siccil şeklinde duruyoruz. Geçtim. F, C, A, L, hüm. Arkadaşlar yine inceli kalınlığı. Orada e, iki, dört, altı tane harf var. Bir tanesi kalın. O kalını mutlaka aradan sıyırmamız lazım. Şu ayın harfini. F, C, A, L, hüm. F, C, A, L, hüm. A'yı bir e, yukarı çıkart biraz. Kalınlaştır yani. F, C, A, L, hüm. K, as, fin. K ince, ayın sıt kalın ve F ince okuyalım. K, as, fin. Evet, tenvin geldi. Hemen anlamanız lazım. Bir kural var burada. Bakın ne gelmiş? Yine meali gunne harflerinden birisi gelmiş. Bunu keasfin olarak değil de keasfim olarak okuman lazım. Şu finin n'si mime dönüyor. Keasfim. Fim. Bu ne oluyor peki? Bunda bir şey yok. Bu normal devam okuyorsun yani. Keasfim me'kül. M'yi burada elife bağlıyoruz. Me. Burada sanki biraz kesintiye uğratmanız lazım. Me'kül. Orada hemze veya elif olduğunu duymamız lazım. Me'kül arkadaşlar. Me'kül şeklinde duruyoruz. Durak sonundaki tenvin ne işe yarıyordu? Ne işe yarıyordu? Cezime döndürüyordu. Ne olursa olsun harekesi, iki üstün hariç, bütün harekeler durak sonlarında cezime döner. Okuyalım arkadaşlar. Sonra toplu okuruz. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Elem yec'al keydehum fi tezlil ve ersele aleyhim tayran ebabil termihim, hi göbekten çıkaracağız. Termihim bihicaratim min siccil. Buradaki nunu gizliyorsunuz gencinizde. Tamam mı? Fecealehum ke'asfin me'kül dedik ve bu dersi bitirdik. Bir daha toplu okuyalım ezber inşallah. Belki burayı sık sık dinler, e, talim yaparsınız kendi kendinize. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Elem yec'al keydehum fi tadlil. Ve ersele aleyhim tayran ebabil. Termihim bihicaretin min siccil. Fecealehum ke'asfin me'kül. Ve dedik, dersi bitirdik. Allah hepinizden razı olsun.